Herkese yeni bir videodan merhabalar. Tokyo Revengers yılın en popüler animelerinden birisi. Belki de birçok kişi için yılın en iyi animesi. İlk başta aksiyon ve romantizm içeren tipik bir ortaokul animesi gibi görünüyor olsa da aslında izleyiciyi kendine çeken çok sayıda ilginç ve güzel olay örgüsü var. Hikayesine geçecek olursak 26 yaşında yarı zamanlı bir süpermarkette çalışan Hanagaki Takemichi'nin etrafında dönüyor. 20'li yaşlarının ortasında bile hayatta başarısız olduğu için kendisine kızıp günlerini geçirmekte Takemichi. Bir gün evde televizyon izlerken eski kız arkadaşı Tachibana Hinata'nın Japonya'nın en büyük çetesi olan Tokyo Manji çetesi tarafından öldürüldüğü haberini alıyor. Hinata'nın ölümü kendisinde bir üzüntü yaratıyor ve güzel yılları olan ortaokul yıllarını anımsatıyor. Bir gün Takemichi tren istasyonunda biri tarafından raylara itildi ve tren altında kalacakken birden kendisini 12 yıl önce ortaokul yıllarında buldu. Takemichi bir şekilde zamanda yolculuk yapmış ve özlediği zamana geri dönmüştü. Bir dizi olaydan sonra Takemichi Hinata'yı ölmekten kurtarmayı, Tokyo Manji çetesinin mahvolmaktan ve Kisaki Tetta tarafından yasa dışı işlere karışmaktan kurtarmayı hedef haline getirdi. Evet, Tokyo Revengers'ın hikayesini kısa bir şekilde anlattıktan sonra videomuzun asıl konusuna geçelim. Geçelim geçmesine ama öncesinde bu tür farklı videoların gelmesini kanalımda görmek istiyorsanız lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Artık videomuzun asıl kahramanı olan Kisaki Tetta'ya geçebiliriz. Kimdir bu Kisaki ve ne yapmaya amaçlıyor? Amacının arkasındaki gerçek ne? Hinata ile arasında ne tür bir ilişki var? Bugün bu videoda bunların hepsine cevap vereceğim. Kısaca videomuzu özetlemek gerekirse Kisaki kim ve ne istiyor? Kisaki Hinata ile ilişkisi ve son olarak Kisaki'nin amacı. Sonuç olarak Kisaki Tetta Tokyo Manji çetesinin arkasındaki beyindir. Buradaki beyinden kastım günümüzdeki çağda en kötü şeye neden olan Hinata'nın 1 Temmuz 2017'deki ölümüne neden olan kişi olmasıdır. Takemichi Hinata'nın ölümünü önlemek için zamanda bir sıçrama yapar. Geçmiş tarihi değiştirir ama geçmiş ne kadar değişirse değişsin Hinata 2017'de ölecektir. Ama geçmiş ne kadar değişirse değişsin Hinata 2017'de ölecek olmasının sebebi Kisaki'nin Hinata'yı öldürmesidir. Kisaki'nin Hinata'yı öldürme nedeni ikisinin geçmişte aralarındaki ilişkiden kaynaklanmaktadır. Bu olayı birazdan sizlere açıklayacağım. Sonrasında Kisaki Tetta'nın da geçmişini anlatacağım. Artık yavaştan olayların nasıl geliştiğine bakalım. İlkokulda dahi bir çocuk. Kisaki Tetta ilkokuldayken Tachibana Hinata ile aynı dershaneye gitti ve geçmişte zaten birbirlerini tanıyorlardı. Bu gerçek manganın 88. bölümünde ortaya çıkıyor. Ancak daha şaşırtıcı bir şekilde Kisaki o sırada mükemmel notlara sahipti ve ulusal deneme sınavında birçok kez birinci sırada yer alan dahi bir çocuktu.
Bazı kızlar karanlık ve ürkütücü olduğu için Kisaki'den kaçındı. Ama Hinata onun iyi bir çocuk olduğunu düşündü ve okuldan sonraları da onunla eve gitmeye devam etti. Kisaki ilkokul yıllarında kötü türden bir çocuk olmadığını görebiliriz. Geçmişte Kisaki Takemichi ile de tanışmıştı. 6. sınıf yazında bir gün dershaneden eve dönerken Hinata ortaokul öğrencilerinin parkta bir kediye zorbalık yaptığını gördü ve onlara engel olmak istedi. Ama çocuklar Hinata'dan büyüktü. Bu yüzden Hinata'ya zorbalık ettiler ve ağlattılar. O sırada Kisaki sadece Hinata'yı izliyordu. Ama aniden bir çocuk dışarı fırladı ve kötü çocukların karşısına çıktı. Çocuk Takemichi'ydi. Takemichi ortaokul öğrencileri tarafından dövüldü. Ancak Hinata kaybedeceğini bildiği halde rakibine meydan okumasından etkilendi ve ona aşık oldu. Hinata'nın Takemichi'ye olan sevgisi Kisaki üzerinde büyük etkiye sebep olacaktı. Ama bu sebep Hinata'yı öldürmesi için yeterli bir sebep değildi. Kisaki'nin kısaca çete kariyerinden de bahsetmek istiyorum. Kisaki her zaman ya zirvede ya da zirveye yakın bir konumda olmayı başardı. Bu sayede planlarını istediği gibi gerçekleştirmede hiç zorlanmadı. Mebius ve Valhalla gizli lideri, Tokyo Manji çetesinin 3. tümen komutanı, 2005'teki Noel çatışmasından sonra Toman'dan atıldıktan sonra Izuna Kurokawa'ya yaklaştı. Tenjiku'nun genel kurmay başkanı oldu ve Toman'a karşı savaştı. Ancak bu kadar plan yapmasına rağmen 2017'den gelen Takemichi tarafından her fırsatta planları alt üst oldu. Şu anki Kisaki Tetta'ya bakalım. Günümüzde Kisaki Tetta Tokyo Manji çetesinin lider yardımcısıdır. Takemichi'nin 6. zaman sıçramasından sonra günümüzde Takemichi ve Matsuno Shifuyu'nun yemeklerine uyku hapı vererek Shifuyu'yu vurarak Toman'da baskın bir konum oluşturdu. 8. sıçramadan sonra şimdiki zamanda öldüğü bildirildi. Ancak bu sadece bir aldatmacaydı. Bugünkü Kisaki Toman'ın gerçek hükümdarı olmayı başardı. Yani Toman'ı tamamen ele geçirmişti. Şimdi ise Kisaki ile Hinata arasındaki ilişkiyi açıklamak istiyorum. İlkokuldan beri Hinata'yı tanıyan Kisaki, ortaokulda da Hinata ile aynı okuldaydı. Kisaki Hinata'ya aşık olur ve Hinata'nın da kendisine aşık olacağından emindir. Ancak Hinata ortaokul öğrencilerine karşı kendisini kurtarmak için meydan okuyan Takemichi'ye aşıktır. Bundan sonra Kisaki Takemichi'yi takip etmeye başlar. Bir gün Takemichi arkadaşı Takuya'ya şunları söyledi. Nasıl bir kahraman olduğumu biliyor musun? Peki ya serserileri? Bana bak, ortaokuldan sonra öyle olalım. Japonya'nın en taşaklı serserileri olacağız. Bu konuşmaları duyan Kisaki'nin duyduğu hayal ilgisini çeker. Suçluları araştırır ve gerçek suçlularla tanışır ve Japonya'daki en iyi suçlu olacağına karar verir. Ayrıntılı bir plan yapar ve uygular. Nedir bu plan anlatacağım ama öncesinde Hinata'nın gelecekte sürekli öldürülmesinin sebebini de açıklayayım diye düşünüyorum. Sonunda kendi istediği gelecekte olan Kisaki Hinata'ya evlenme teklifi eder. Ancak Takemichi'yi her zaman seven Hinata Kisaki'nin teklifini reddeder. Japonya'daki en iyi suçlu olmasına rağmen Kisaki Hinata'nın kalbini kazanamamıştır. Sonrasında Hinata'nın gölgedeki takipçisi oldu.
1 Temmuz 2017'de Kisaki Hinata'yı öldürdü ve bir çete savaşı gibi görünmesini sağladı. Öldürülmesinin sebebi ise çok basit. Reddedildiği için bunu kaldıramamıştı. Bundan sonra Takemichi geçmişi her seferinde değiştirse de Hinata'yı öldürdü Kisaki. Hinata'nın bu kadar çok ölmesinin nedeni Kisaki'nin onu öldürmeye devam etmesiydi. Artık videonun başından beri konuştuğumuz asıl noktaya geldik. Kisaki'nin amacını açıklamak. Kisaki'nin amacı daha önce açıklandığı gibi Japonya'daki en iyi suçlu olmaktı. Bunun nedeni Hinata'nın Takemichi'yi en sevdiği kahramanın Japonya'daki en iyi suçlu olmasıdır. Kisaki Japonya'daki en iyi suçlu olmak için harekete geçmeye başladı. İlk başta serserileri araştıran Kisaki ilk olarak Mebius'tan Osanai ile irtibata geçti. Osanai Japonya'nın bir numarası değildi. Araştırmaya devam ederken Tokyo Manji lideri Mikey'i buldu. Sonrasında planını kurmaya başladı. Osanai'yi kullanarak Mebius ve Toman arasında savaş çıkartıp Draken'i ortadan kaldırıp lider yardımcısı konumuna geçmeye çalışacaktı. Bu konumu elde ettikten sonra Mikey'in güvenini kazanacak ve iplerini alacaktı. Mikey 2 yıl kullanacak ve 3 yılın sonunda Tokyo'ya hükmedecekti. Ve 4 yılın sonunda tüm Japonya elinde olacaktı. İşte o zaman Hinata'ya evlenme teklifi edebilecekti. Ancak işler ters gidince farklı yollar izledi. Kanlı Cadılar Bayramı'nda Kazutora'yı öldürmeyi amaçladı. Noel çatışmasında Takemichi ve Chifu'ya ihanet etti. Yuzuha'yı Taiji'yi öldürmek için ikna etmeye çalıştı. Burada da başarılı olamayınca Izuna ile birlikte Kanto olayı öncesi Enma'yı öldürüp Mikey'in duygusal boşluğunu kullanarak onu kontrol etmeye çalıştı. Mikey'e bu kadar takıntılı olmasının sebebi onun karizma ve gücüne ihtiyacı olmasıydı. Bunun yanı sıra ekonomik anlamda güçlü olmak için de Kokonoi'ye ihtiyacı vardı. Ancak zamanda sıçrayan Takemichi bu planları önüne geçerek Kisaki'yi durdurmayı başardı. Kisaki Takemichi'nin aksine zamanda sıçramamasına rağmen başka büyük bir yeteneği vardı. İnsanları gölgeden manipüle etme yeteneği. Kisaki'nin bir zaman sıçrama yapma yeteneği olmadığı ortaya çıkmasına rağmen zeki olduğu ve insanları manipüle etme konusunda mükemmel bir yeteneğe sahip olduğu net bir şekilde açıktır. Kendisi için uygun bir durum yaratmak için insanları gölgelerden manipüle etmeyi çok iyi biliyor. Örneğin Mebius'tan Osanai kendisiyle iletişim kuran Kisaki'yi dinlediğinde her şeyin yolunda gittiğini ve sadece bir yıl içinde Mebius'un lideri olduğunu öğrenince şaşırmıştı. Kisaki'nin en büyük yeteneği işte bu. Bunu Hanma, Mikey, Kazutora, Izuna gibi birçok isme yapmayı da başardı. Evet, bu olaylar artık bu sonuca bağlanıyor. Gelelim Kisaki'nin ölümüne. Noel çatışmasından sonra Tokyo Manji çetesinden atıldıktan sonra Kisaki, Tenjiku'dan Izuna Kurokawa'ya yaklaştı ve kısa sürede Tenjiku'nun genelkurmay başkanı oldu. Mikey'e kin besleyen Izuna'yı Tokyo Manji çetesiyle savaşmak için kullandı. Bundan önce bile Kisaki kendisi için uygun olacak bir Tokyo Manji yaratmayı planlıyordu. Bu amaçla Kisaki Toman'a karşı Kanto olayını düzenledi. Ama Kanto olayında yenildi. Savaştan bir gün önce Tenjiku, Simlay ve Mitsuya'ya saldırır, Onları bilinçsiz ve etkisiz duruma getirir. Savaşın olacağı gün ise Enma'yı öldürür ve Mikey'nin kalbinde büyük bir boşluk bırakır. Kanto olayında Tenjiku'nun güç olarak ezici bir üstünlüğü vardır. Ancak küçük ama ölümcül bir Toman kuvveti tarafından yavaş yavaş yok edilirler. Sonunda lider Izuna Kurokawa bu olayda ölür. Hanma Kisaki'yi motosiklet ile kaçırır. Takemichi ve diğerleri tarafından köşeye sıkıştırılan Kisaki sonra bir trafik kazasında ölür. Son savaş ise manidar bir şekilde tüm olay döngüsünün olduğu yer olan mevcut dünyada Kisaki'nin Hinata'yı öldürdüğü otoparkta gerçekleşir. Geçmiş ve gelecek her zaman değişse bile yer hiçbir zaman değişmemektedir. Kader bir şekilde aynı noktayı önlerine defalarca farklı şekilde sunmaktadır. Kisaki tüm çabalarına ve planlarına rağmen Takemichi'ye mağlup olmuştur. Evet arkadaşlar, Kisaki'nin amacı videosu da bu şekilde sona erdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Like ve yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.